Bebeği tutmadan önce sakin ve kendinden emin ol. Bebekler genellikle senin rahatsız veya üzgün olduğunu hissedebilirler. Rahatla. Kendine güven anahtardır. Bir bebeği ilk kez tutmak, bazı insanlar için aşırı derecede korkutucu olabilir. Bunu yapabileceğini unutmamalısın ve bebeği tutma zevki tüm kaygılardan ağır basacaktır. Mümkün olduğu kadar dikkatli olmak daima önemli olsa da, unutma, bebekler düşündüğümüz kadar çıtkırıldım değildir. Bebeğin başını bir kolunla ve alt kısmını da diğeriyle destekle. Yeni doğmuş bir bebeğin başı vücudunun en ağır kısmıdır ve bir bebeğin başı ve boynu özenli bir desteğe ihtiyaç duyar. Genellikle başını bir elinle yavaşça tutabilirsin. Bebeğin vücudunu tutmak için sağ kolunu kullan. Başını diğer elinle desteklerken bunu yap. Göğüs göğüse temas sağla. Bebeği göğsüne yaklaştır, böylece başını göğsüne yaslayabilsin. Bebekler kalp atışlarını dinleyerek içgüdüsel olarak rahatlar. Sol elin baş ve boynu destekleyip korurken, sağ elin ve kolun bebeğin vücut ağırlığını desteklemeli. Sadece bebeğinin başının bir yöne baktığından emin ol, böylece her zaman nefes alabilir. Bebekle kurduğun bağın tadını çıkar. Bir bebeği tutmak, hem senin hem de bebeğin için inanılmaz derecede sakinleştirici olabilir. Bebeğe şarkı söylemek, ona kitap okumak ve bir sonraki beslenme, bebek bezi değişimi veya şekerleme vakti gelene kadar bebeği eğlendirmek için harika bir zaman. Zaman zaman ellerini değiştirmelisin. Bunu yaparken, yani ellerini değiştirirken daima bir elin bebeğin başının altında olsun. Bebeğini dinle. Her bebeğin nasıl tutulacağı konusunda bir tercihi vardır. Bebeğin ağlıyorsa veya mızmızlanıyorsa, farklı bir tutma pozisyonuna geçmeyi dene. Beşik tutuşu yap. Bu bebeğini tutmanın ve yeni doğmuş bebeğin gözlerine bakmanın en yaygın ve harika bir yoludur, aynı zamanda bebeğini tutmanın en doğal ve en kolay yoludur. Bebeğin kundaklandığında, onu tutmanın en kolay yolu budur. İşte yapman gereken şeyler, bebeğini beşik tutuşu ile tutmak için, önce bebeğini yatır ve bir elini boynunun ve başının altına doğru kaydırarak onu tut, diğer elin onun kalçasının altında olsun. Bebeği göğsüne doğru kaldırırken parmaklarını olabildiği kadar aç ki böylece bebeği mümkün olduğunca destekleyebilirsin. Bebeğin sırtıyla beraber başını ve boynunu destekleyen elini hafifçe kaydır, böylece başı ve boynu ön kolun boyunca kayarak kolunun ve dirseğinin içine sokulur. Bebeğin kalçasını kavrayan diğer elin olduğu yerde kalsın. Bebeğini vücuduna yakınlaştır ve istersen ileri ve geri yavaşça salla.
Bebeği yüz yüze tut. Bu bebeğinle etkileşim için harika bir tutuş şekli. İşte bunu doğru yapmak için yapman gerekenler, bebeğinin baş ve boynunun arkasına bir elini koy. Diğer elini bebeğin kalçasının altına koy. Bebeği göğsünün hemen altında, ön kısmında tut. Şirin bebeğine gülümseyen yüzler yaparak eğlen. Bebeğini karnından tut. Bu tutuş şekli, bebeğin mızmızlandığında yatıştırmak için mükemmeldir. Bu tutuşu öğrenmek için yapman gerekenler, bebeğinin başını ve göğsünü ön kolunun üzerine uzat. Bebeğin kafasının kolunun kıvrımına yakın yerde yaslanarak dışa doğru döndüğünden emin ol. Bebeğinin sırtına diğer elinle hafifçe vur veya ov. Bebeğinin başının ve boynunun her zaman desteklenmiş olduğundan emin olmak için kontrol et. Futbol topu tutuşu yap. Bu tutuş şekli, beslenme için mükemmeldir ve ayakta ya da oturmuş olsan da uygulanabilir. İşte bunu yapma şekli, bebeğinin başının ve boynunun altına bir elini koy ve bebeğin başını tutmak için kullanmakta olduğun elin ön kolunun iç kısmına bebeğin sırtını daya. Başını ve boynunu her zaman desteklediğinden emin olarak diğer elini, bebeğin başının altına yerleştirilmiş bir tutucu olarak kullanabilirsin. Bebeğinin bacaklarının senin vücudunun yan tarafından kıvrılıp arkana uzanmasını sağla. Bebeği göğsüne veya beline doğru yaklaştır. Bebeği beslemek için serbest elini kullan veya başına ekstra destek ver. Kendi başını destekleyebildiği zaman, bebeğini bel kısmında tutabilirsin. Bebeğin biraz daha büyüyüp dört altı aylık olunca, kendi başını sürekli olarak destekleyebilmeli. Bebeğin bunu başardıktan sonra, onu belinde şöyle tutabilirsin. Küçük bebekler ve küçük çocuklar için görünüşte en yaygın olan tutuş şekli bebeğin yan tarafını veya bel kısmını yanlarına veya kalçana yasla. Bebeğin sol tarafını sağ tarafına veya kalçana yasladığından emin ol, bebeği tutmak istediğin yere bağlı olarak tam tersi tarafına daya. Bebeği hangi tarafa dayarsan daya, bebeğin başının dışarıya doğru baktığından emin ol. Yukarıdaki fotoğrafa bak. Anne bebeği solunda ve ya sol kalçasında tutuyor, bebeğin başı dışarı doğru bakıyor ve sağ kısmı anneye dayanmış. Bebeğini yan taraftan tutan kolunu onun bacaklarını ve sırtını desteklemek için kullan. Kendin ve bebeğin için sağlam, ancak rahat bir şekilde destek ekle. Kullanmadığın elini bebeğinin bacaklarının altına, sırtına, kalça kısmına veya ekstra desteğe ihtiyaç duyulan başka bir yerine koyabilirsin. Bebeğini beslemek veya diğer gerekli işleri yerine getirmek için de, bebeğin fazladan desteğe ihtiyaç duymadığı ve bu tutuştan kendini rahat hissettiğin sürece, bu eli kullanabilirsin.
Bu tutuş şekli çok yaygın, önemli ve pratiktir, özellikle de yapacağın çok iş olduğunda. Bu tutuşu öğrenmek için zaman ayır, güvenle kullan ve söz veriyorum, yaptığın şeyden çok memnun olacaksın.